Merhabalar sevgili arkadaşlarım. Sevgili Koç burçları, şu anda Haziran ayı ilişki açılımı ve genel bir açılım gerçekleştirdim sizler için. Tabii biraz videolar uzun sürdüğü için arkadaşlar önceden niyetlerimi alarak Koç burçları için arkadaşlarım niyetlerimi aldım ve öncelikle şu üstteki kısım ilişki, şu anda ilişki olarak aşk hayatında neler bekliyor Koç burçlarını ve genel bir açılım yaptım. Alt kısımda da o şekilde niyetleri aldık canlarım. Şimdi sevgili Koç burçları, öncelikle bir bilgi vermek istiyorum canlarım. Bana özel danışmanlık için ilgilenen arkadaşlarım 4. Çakra Tarot Instagram adresinden bana ulaşabilirler. Sesli görüşme şeklinde yapıyoruz arkadaşlar. Bu şekilde bunu da açıklayayım canlarım. 4. Çakra Tarot Instagram adresi DM'den ulaşabilirler canlarım. Şimdi öncelikle aşk hayatında ne gibi gelişmeler olabilir? Koç burçlarını neler bekliyor? Şimdi canlarım, belki hayatınızda üçlü durumlar söz konusu olabilir. Üçlü bir ilişki, üçlü bir durum gibi bir mevzu söz konusu olabilir. Ve bununla ilgili kendinizce aldığınız bazı kararlar var olarak görünüyor ya da olacak Haziran ayında. Bu şekilde bazı kararlar alabilirsiniz. Ve bu kararlara göre hayatınızı özel yaşamda ve iş hayatında önünüze çıkan beklenmedik fırsatlar, bazı durumlar söz konusu olabilir. Büyük bir mutluluk söz konusu olabilir. Yani güzel gelişmelerin olacağını, bu üçlü bir durum olmayabilir arkadaşlar. Şöyle bir kutlama kartıdır da. Belki hayatınıza yeni fırsatlar çıkacak. Bu fırsatlarla iş ve aşk bağlantılı olarak bazı fırsatlar elinize geçecek. Bununla alakalı olarak da bazı kararlar alacaksınız. Bu kararlar da sizi güzel yönde etkileyeceği görünüyor burada canlarım. Şimdi bu daire olabilir, bir ev, mal, mülk, atıyorum bir arsa olabilir, bir iş yeri olabilir. Bu konularda bazı gelişmeler de olabilir.
Şöyle söyleyeyim. Hayatınızda bir kişi varsa bununla aranızda bir ortak mal mülk, ne bileyim arabaydı, evdi, bir şeydi. Bununla ilgili bazı konularla ilgili olarak bazı kararlar alabilirsiniz ve bunun da size güzel yansımalarının olacağı görünüyor. Bu ortak mal mülk çünkü şimdi canlarım bu üst kısım dedim ya, ilişkinizle bağlantılı, hayatınıza girecek bir kişiyle ya da hayatınızda var olan birisiyle alakalı ortak mal mülk bir durum, bununla ilgili alacak kararlar ve bazı kutlamalar görünüyor. Hem aşk açısından hem iş açısından güzel gelişmelerin olduğunu söyledi kartlarım. Ama tabii siz biraz kendi alanınızı savunmaya geçebilirsiniz. Yani bir mücadele enerjisi içerisine gireceksiniz ilişkiyle alakalı konularda. Bu mücadele neymiş canlarım? Aklınızdaki, kalbinizdeki kişi de biraz toyluk enerjisi varmış. Kendi bildiğini okuyan, özgürlüğüne düşkün ve kısıtlamaya gelemeyen fakat sorumlulukları aşık olunca sadık kalabilen ve alabilen bir kişi olarak görünüyor. Bu kişiyle bağlantılı olarak bir mücadele, bir alanınızı koruma, belki ilişkinizi koruma, diğer kişi, durum, olaylardan böyle bir duruma geçebilirsiniz olarak görünüyor. Ve siz kendi alanınızda aşkla ilgili konularda sabit bir duruma geçmek, bir yerde çapa atmak istiyorsunuz ve bu durumunla alakalı olarak da güzel gelişmelerin olacağı ve kendiniz için mücadeleye gireceğiniz bir durum göründü. Yani bir yerde çapa atma durumları söz konusu arkadaşlar. Kalıcı olma, ilişkiyi güçlendirme, köklendirme, öyle bu tarz konularla alakalı Haziran ayında güzel gelişmelerin olacağı görünüyor. Şimdi asılan adam kartı biliyorsunuz sürecine dokunmadan bir takım şeyleri beklemeye almak anlamına geliyor. Ne ile ilgili beklemeye alıyorsunuz Haziran ayında? Bazı kişilerle bu şey de olabilir. Hayatınızda var olan birisiyle alakalı aile olabilir canlarım. Aile olabilir, kıskançlık mevzuları olabilir, bir şüphe durumu söz konusu olabilir.
Ya da kavga, tartışma durumları söz konusu olabilir. Haziran ayında böyle bir durum var. Bu konuyla alakalı olarak bu durumdan kurtulmak isteyeceksiniz. Ya aileyle atıyorum aranızda bir sıkıntı varsa, ilişkinizle bağlantılı, ya çevreyle alakalı bir sıkıntınız varsa ya da ikinizin arasında bir sıkıntı varsa, kavga, münakaşa, kıskançlık bu tarz mevzulardan dolayı bunları bitirip aradaki güzel bağlantıları, köprüleri kurup durumları güzelleştirmeye çalışma evresi içerisine gireceksiniz olarak çıktı burada. Keskin kararlar alıp ilişkinizle bağlantılı hızlı şekilde ilerlemeler yapmak istiyorsunuz. Ve sadık bir şekilde net kararlar ve net bir tutum sergileyip bir şeyler için ilişkinizle bağlantılı mücadele edeceğiniz görünüyor Haziran ayında. Ve başarıya ulaşmak için de aslında bu durumun çözümünü sizde olduğunu ve ufak tefek problem, sorun neyse bu konularla alakalı duyguların açıklanacağı olabilir. Hayatınızda bir kişi varsa duygular açıklanacak olabilir, bir araya gelinecek olabilir ve problem olarak gördüğünüz şeylerin çözümüne Haziran ayında aşkla ilgili konularda ulaşacak olduğunuz görünüyor. Şimdi yeni bir başlangıç, yeni bir başlangıç, tamamen keskin tavırlar sergileyip bir konuyla alakalı ilişkinizde yeni bir başlangıç yapmak istediğiniz, belki karşınızdaki insan size duygularını çok da fazla göstermiyor olabilir, ifade edemiyor olabilir. Ya da bazen aşırı derecede böyle açgözlülük enerjisi içerisinde, yani çok fazla ilişkiden bir takım şeyleri sizden bekliyor olabilir ya da siz bu şekilde davranıyor olabilirsiniz. Burada kartlar dedi ki buna keskin şekilde bir çözüm getirip yeniden bir başlangıç yapılması gerektiğini, aslında detaylı bir şekilde konunun iç yüzünü inceleyip ona göre çözümler getirilmesi gereken durumların olduğunu ve bir dengeye gelmeniz gerektiğini. Yani şöyle bir dengesizlik durumu olabilir canlarım Haziran ayında.
İlişkiyle bağlantılı olarak dikkatli hareket etmeniz gerektiren durumlar var. Belki bazı tutumlar içerisine girebilirsiniz Haziran ayında. Ya da karşı taraf sizle bazı durumlar, tutumlar içerisine girebilir. Denge biraz şaşabilir, onu söyleyeyim canlarım. Diyor ki tutumunu değiştirmelisin. Eğer bunu başarabilirsen elmasın ruhu sana zaferi getirecek. Şimdi çok fazla kıskançlık enerjileri durumu çalışıyor olabilir. Ve bu kıskançlık gibi durumlar ya da atıyorum tartışma gibi böyle negatif eğilimlerde bulunduğunuz bir takım durumlar söz konusu olabilir. Bu da biraz dengenizi, ilişkinin dengesini kaçıracak olabilir. Şimdi tilki kartı geldi canlarım. Şöyle hayatınızdaki kişi size bir şeyler hakkında bir kurnazlık yapıyor olabilir ya da bir şeyleri söylemiyor olabilir. Şimdi burada bir uyarı veriyor olabilir kartlar bize. Bir kurnazlık yapacak, siz de bunu öğrenecek olabilirsiniz. Bununla ilgili de diyor ki dengenizi çok fazla şaşırmayın ve net bir tutum sergileyin ve tutumunuzu iyice düşünerek hareket edin. Çünkü belki de yanlış tutum sergilediğiniz için ilişkide onun için bu tür kurnazlık durumlarıyla karşılaşıyor olabilirsiniz. Ve İmparator kartıyla beraber evet. Ve bu kurnazlıktan dolayı arkadaşlar belki kendi alanınızı korumak, kendi gücünüzü elinize alıp etrafınızı da kendinize göre yönlendirmek isteyecek tutumlar sergileyebilirsiniz. Kendinizi düşünüp bencil enerjilere girecek olabilirsiniz. İlişkiyle alakalı olarak. Yani ego durumları biraz fazla olacak olabilir bu Haziran ayında. Yani bu tarz enerjiler çok yoğun görünüyor ön planda. Ve hayatınızda iki tane kapı açılacak canlarım. İlişki anlamında iki tane seçenek açılacak olarak göründü burada. Bunu değerlendirmek size kalmış ama iki tane seçenek çıktı canlarım. Şuna bir kart açmak istedim.
Evet. Şimdi Haziran'ın sonlarına doğru arkadaşlar bazı pişmanlıklar içerisine girebilirsiniz. Bu ikili durumların üstüne açtım. Yani iki tane fırsat çıkabilir karşınıza ilişki anlamında. Bununla ilgili de tercihinizi size karşı en çok verici enerjilerde olan, sizi besleyen, kendi alanınızda da rahat bir şekilde hareket edebileceğiniz kişiye yönelik olarak kullanacağınız görünüyor burada. Ve bir pişmanlık, olumsuz düşünceler ve bazı uykusuz geceler durumları olabilir. Ve ilişkide güçlenme, güzel günlerin, güzel durumların geleceği göründü burada arkadaşlar. Ama bir seçim durumu da söz konusu. Seçimi de kendinize en çok verimli, kendi alanınızda en rahat hareket edebileceğiniz, sizi besleyen kişilere yönelik olarak vereceksiniz olarak göründü burada. Evet, bakalım, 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 bakalım. Şimdi burada Yay burcu ve Koç burcu ve Aslan burcu çok baskın olarak göründü canlarım. Karşınızdaki, aklınızdaki kişi Koç, Aslan, Yay olabilir. Yani ateş grubu. Evet, ateş grubu çok yoğun. Hava grubu biraz var diyebilirim. En yoğun ateş grubu geldi. Biraz yay, şöyle biraz hava grubu ve su grupları da dahil olabilir enerjiye. Bu şekilde geldi. Ben yine de söyleyeyim arkadaşlar. Ben yine de sizlere söylemek istedim. Canlarım. Bu şekilde ilişkiyle alakalı gelişmeler olabilir. Şimdi canlarım gelelim genel duruma. Genel durumda neler söylemiş bizlere? Bazı yaralı durumlarımız, mücadele etmekten çok yoğun, yorgun düştüğümüz ve bazı hastalık durumları da olabilir arkadaşlar. Bir hastalıkla durumuyla alakalı da bir uyarı da veriyor olabilir. Şimdi hayatınızla ilgili sağlam kalıcı başlangıçlar yapmak isteyecek olabilirsiniz. Buna yönelik ufak tefek adımlar atacaksınız olarak göründü burada.
Sağlıkla ilgili düzelmeler de söz konusu olabilir. Ama ufak tefek güzel girişimler ve kalıcı bir şekilde yapmak istediğiniz şeylere dair, kalıcı olarak yapmak istediğiniz şeylere dair bir takım adımlar atacaksınız. Ufak ufak bir şeylerin başlangıcını, bir başlangıç enerjisine gireceksiniz olarak göründü. Şimdi bir konuyla bağlantılı, bu maddi alanda olabilir arkadaşlar. Maddi alanda yeni fırsatlar karşınıza çıkacak ve bu yönde ufak tefek adımlarla bir şeylerin başlangıcını yapacak olabilirsiniz. Atıyorum bir iş vardır. Bu işle alakalı ufak tefek girişimlerde bulunacaksınız. Ya da size yeni fırsatlar çıkacak. Maddiyat bağlantılı. Bunları değerlendirmek isteyeceksiniz. Ama dikkatli bir şekilde inceleyip detaylı ve konunun derinliklerine inceleyerek hareket etmeniz gerektiğini, tüm gerçekleriyle bildiğimiz, sandığımız şeylerin alt yüzünde bilmediğimiz bir şeyler olma olasılığı var. Yani dikkatli ve detaylı şekilde alt yüzüne de bakarak konunun ona göre hareket etmeniz gerektiğini söylüyor kartlarım. Bir yer değişimi söz konusu olabilir Haziran ayında. Ya bir tatil olabilir ya bir şehir dışı, yurt dışı durumları söz konusu olabilir. Bir hedefiniz, bir hayaliniz var. Uzak bir yerle alakalı gibi göründü burada. Bu hedefle ilgili olarak güzel adımlar atacağınız görünüyor Haziran ayında. Yani bir şehir dışı, yurt dışı bağlantılı bir iş konusu olabilir. Bulunduğunuz alanı belki başka bir yere taşımak istiyor olabilirsiniz. Bu deniz aşırı bir yolu da gösterebilir canlarım. Deniz aşırı bir yere gitme durumları söz konusu olabilir. Önünüze iki tane fırsat çıkacak. Bu fırsatı değerlendireceksiniz. Ve bu fırsat sayesinde de belki hayatınızda bir takım değişiklikler olabilir.
Size tamamen ilahiden bir destek var canlarım olarak görünüyor. Bir döngüyü hayatınızda bitirip yeni bir döngüye, yeni bir başlangıca gireceğiniz bir dönemin açılacağı görünüyor. Yalnız önünüze bu konuyla alakalı bir engel durumu söz konusu olabilir. Önünüze çıkacak bir engel olabilir canlarım. Hemen altına kart seçiyorum. Bir engel durumu söz konusu olabilir. Ne diyor? Bunu açalım biraz bakalım. Kadın. Bir kadından dolayı bazı engeller yaşayacak olabilirsiniz. Ama bu engelleri şöyle maddi alanda önünüze finansal ve para konularında fırsatlar ve bolluk çıkacak. Belki bu fırsatları size sağlayacak kişi bir kadın da olabilir. Ve bu engelleri bu kadın sayesinde aşacak olabilirsiniz. Bolluk, bereket ve fırsatlar söz konusu maddi alanda. Bir kadın da işin içinde olarak görünüyor. Bunlar sayesinde bu engelleri aşacağınız çıktı burada arkadaşlar. Evet. Hayatınızda dediğim gibi güzel yeni bir girişim, yeni bir başlangıç, maddi alanda güzel ilerlemeler, kendi alanınızı güçlendirme, koruma <clears throat> enerjileri içerisine gireceksiniz. Diyor ki gecikmeden bana kaç, ben geçilmez bir kaleyim. Hayatınızda öyle bir yere, öyle bir duruma evrileceksiniz ki ya da gideceksiniz ki. Çünkü burada da bir gidiş kartı çıktı canlarım. Yani tam olarak bilemiyorum. Belki ev yuva değişikliği gibi bir durum da söz konusu olabilir. Yani burada diyor ki gecikmeden bana kaç, ben geçilmez bir kaleyim. Bir fırsat, güzel, maddi alanda olumlu gelişmeler, alanınızı koruma, yani maddi alanda bir güçlenme durumu söz konusu. Belki yeni bir ev, yeni bir hane durumları da söz konusu olabilir canlarım. Güçleneceğiniz bir durum mevzu bahis.
Sizin için duygular, <clears throat> sezgiler ön planda olacak. Psikik güçleriniz ön planda olabilir. Ruhsal olarak kendinizi güçlü hissedeceğiniz, sezgilerinizin de güçlü olacağı bir dönem. Sezgilerinize kulak verin diyor kartlarım. Evet, bir döngünün sonuna geleceksiniz Haziran ayında. Hayatınızda bir döngü bitiyor artık canlarım. Maddi alanda olabilir, aile ile ilgili durumlar olabilir. Hayatınızda bir döngünün biteceği, yeni başlangıçların olacağı, bundan sonra yaşayacağınız hayatınızla ilgili köklü bir adım ve sağlam, güvenilir haberlerin size geleceği, yeni başlangıçların olacağı, yeni bir döngüye gireceksiniz. Hayatınızla ilgili güzel haberler geliyor arkadaşlar. Burada diyor ki ey kalbim senin için müjde var. Bir haber, bir müjde durumu söz konusu ve güzel haberler yolda arkadaşlar. Şimdi siz erkek ya da dişil olabilirsiniz. Bunun bir önemi yok. Burada diyor ki kendi alanınızı savunmaya geçmişsiniz. Gerekirse mücadele, gerekirse kavga, gerekirse yani böyle bir enerji, kendinizi savunan bir enerji, atılımcı, kendince güzel kararlar alabilen, radikal kararlar alabilen, böyle bir tutum sergileyen bir kişi olarak çıktınız burada. Ve diyorsunuz ki artık hızlı, güzel bir şekilde hareket etmek istediğiniz bazı durumlar var. Mutlu olmak istediğiniz durumlarla alakalı, yani bulunduğunuz durumdan ne sizi mutlu ediyorsa buna doğru yöneleceğiniz ve ruhunuzun istediği şekilde hareket edeceğiniz bir dönem sizi bekliyor. Burada demiş ki arkadaşlar, şimdi böyle bir dönem sizi bekliyor. Ama Etrafınızdaki kişiler olabilir. Bu haberle bağlantılı olarak biraz dikkat etmeniz gereken durumlar olabilir. Kendinizi diyor güvene alın diyor. Kötü enerjilere girmeyin diyor. Ve size zarar vermek isteyen kişilere karşı kendinizi savunmanız gerektiğini. Yani bir maskeli durum söz konusu olabilir canlarım. Buna da dikkat edin. Bu yani dikkatli bir şekilde ilerlemenizi tavsiye ediyor kartlar. Bir maske durumu söz konusu olabilir. Şuna ben hemen kart seçeyim. Neyle ilgili dikkat etmesi gerekiyor arkadaşımın? Neyle ilgili dikkat etmesi gerekiyor? Neyle ilgili bir durum? Şimdi size bir haber gelebilir. Bir telefon haberi, bir mesaj gibi bir haber gelebilir. Buna dikkat edin arkadaşlar diyor kartları. Geçmişten bir kişi sizi arayabilir. Geçmişe yönelik sizi arayan bir kişi olabilir. Sizle bir iletişime geçmek, bir buluşmak, bir yerde görüşmek istiyor olabilir. Buna dikkat edin arkadaşlar. Maske durumları söz konusu olabilir. Yani size kendini göstermek istediği gibi aslında durumlar olmayabilir. Haziran ayında buna dikkat etmeniz gerektiğini söylüyor kartlarım. Evet. Geçmiş durumlarla alakalı sağlam ve kalıcı adımlar atmak istiyorsunuz. Güvenilir bir duruma geçmek istediğiniz, maddi alanınızda güçlendirmek istediğiniz bir dönem ve sağlam yerinde oturan, güçlü bir şekilde hareket etmek isteyen bir kişisiniz. Bunun için de kartlarım size diyor ki ben benzeri asla var olmayacak bir bahçe gibiyim. Siz bütün güzel enerjilere sahipsiniz. Kendi alanınızda çok güçlü bir insan olduğunuzu gösteriyor burada. Kendinize değer verip kendi alanınızı savunun. Geçmişten gelen bazı sıkıntılı, geçmişi çok fazla düşünmek olabilir. Geçmişe çok fazla takılmak olabilir. Çocukla ilgili bazı durumlar söz konusu olabilir.
Bununla ilgili diyor ki kendinize güvenin. Siz diyor gerçekten kendinizle mutlu, güzel ve güçlü bir insan olduğunuzu söylüyor. Bazı kavga tartışma durumları söz konusu olabilir. Ya da kendinize acı vermekten vazgeçin. Geçmişe yönelik durumlarla alakalı olarak, belki de çocuk bağlantılı durumlarla alakalı olarak. Yükleriniz, sorumluluklarınız çok fazla gelmiş Haziran ayında ve diyor ki size kendini unutma, kendine değer ver, kendine önem ver, kendini düşün. Yükleri, sorumlulukları çok da fazla alman gerekmediğini söylüyor. Ve güzel haberlerin, güzel gelişmelerin yolda olacağını söylüyor Haziran ayında canlarım. Enerji olarak Haziran ayında ne varmış? Hemen ona bakalım. Diyor ki kadersel değişimler, yaptıklarınızdan yola çıkarak kaderin hayat üzerindeki etkisi. Kadersel büyük değişimler olacağı görünüyor burada. Okült konulara ilgi, spiritüel alanlara ilgi duyabilirsiniz. Şifa, meditasyon, dua gibi durumlara çok fazla ilgi duymanız söz konusu olabilir. Kadersel değişimler var hayatınızda. Kaderin size getirecekleri bazı durumlar, olaylar söz konusu canlarım. Bütüne şifa olması dileğiyle bütün koç burçları için güzel günlerin gelmesini diliyorum. Beğeni, yorum ve abonelikleri unutmazsak çok memnun olurum canlarım. Görüşmek üzere, hoşça kalın.